Bugün elimizde İslâmî daveti taşımanın keyfiyeti başlıklı bir metin var. Ee, bu metin İslami bir çağrının, yani davetin nasıl yapılması gerektiğine dair hani belirli bir bakış açısı sunuyor.
Evet.
Amacımız da bu metnin ana fikirlerini, temel savlarını sizin için şöyle bir özetlemek, netleştirmek.
Evet, oldukça şey, e, net bir çerçeve çizen bir metin aslında. Yani Müslümanların neden geri kaldığına dair bir tezle başlıyor.
Hmm.
Ve İslami hayata dönüş için bir yol haritası sunuyor gibi. Temelinde de diyor ki, geri kalmanın sebebi dinden uzaklaşmak ve batılı kavramları benimsemek.
Anladım.
Çözüm de işte bu İslami düşünce liderliğini ve daveti tekrar yüklenmek.
Hmm. Peki bu daveti yüklenmek tam olarak ne demek metne göre? Hadi bunu biraz açalım.
Şöyle, e, metin bu davetin temelini şuna dayandırıyor. İslam dünyayı ıslah edebilecek tek sistemdir ve gerçek kalkınma ancak İslam'la olur.
Yani bu inanç temel taşı.
Aynen öyle. Ve bu davetin tüm dünya için bir tür fikri liderlik olarak taşınması gerektiğini vurguluyor.
Peki yöntemi nasıl olmalı diyor?
İşte orada ilginçleşiyor. Diyor ki yöntem Peygamber Muhammed'in metoduyla birebir aynı olmalı.
Birebir aynı o. Yani zaman, koşullar değişse bile mi?
Evet, aynen öyle diyor. Zamanın veya koşulların değişmesi bu yöntemi etkilemez diyor metin.